Wow. Bu
Balon çubuğu.
nasıl ses çıkarıyor? Evet.
Ya ona sesini çekin.
Bu nasıl ses çıkarıyor? Bu
Yukun.
nasıl ses çıkarıyor? Bu
Yukun. Yudam.
nasıl ses çıkarıyor? Bu
Kaskayı.
nasıl ses çıkarıyor?
Kak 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 kak.
Bu
Kuman.
nasıl ses çıkarıyor? Cik cik cik.
Gang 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 gang.
Bu
Ses gang. Şaşırtısı.
nasıl ses çıkarıyor?
Wow.
Bu
Yoga.
orangutan.
Ulukocan.
Nasıl ses çıkarıyor? Maymun nasıl ses çıkarıyor? Maymun gibi ses çıkarıyordu.
Ang ang ang.
Bu
Eh, mama sıkı.
maymun nasıl ses çıkarıyor? Evet, aferin Ali Bilge. Bu uğur böceği. Bu nasıl ses? Bu ses çıkarmıyor. Bu sessiz.
Sesi yapıyor.
Evet. Bu sincap.
Bibi.
Bik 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 bik.
Bik bik bik.
Bu bülbül.
Gigi.
Bülbül.
Gigi gigi gigi.
Bülbül.
Sesi.
O da kuş gibi ses çıkarıyor.
Hı?
Kuş kuş.
Çık çık.
Cik cik, evet. Bu
Fil.
nasıl ses çıkarıyor?
Yuh.
Evet. Bu aşağıdaki. Bu.
Taşan.
O nasıl ses çıkarıyor?
Bu sesi çıkarmazlar.
Evet. Bu.
Kıt kıt yapacak.
Bu.
Yapçı.
Civciv.
Cibri güvacı.
O nasıl ses çıkarıyor? Evet. Bu.
Yağ yaparsın.
O nasıl ses çıkarıyor? Uuu, uuu.
O zıplamamız da ses çıkılmış.
Öyle ses çıkarıyor. Uuu.
Aa, kuş sesimiz ya da kuş sesi.
Evet. Bu
Şuva.
jaguar.
Şuga.
O nasıl ses çıkarıyor? O da aslan gibi ses çıkarıyor.
Bu aslan ses çıkıyor.
Evet.
Ya. Aslan gibi.
Biz bunu söyledik mi?
Söyledik.
Bu ne mi?
İnek nasıl?
Nasıl ses çıkarıyordu?
Ne?
İnek yani.
Bunu söyledik mi?
Hı?
Bunu söyledik mi?
Ya.
Peki, karışmıyorum.
Peki anneciğim ben söyleyeceğim. Bunu söyledim mi?
Donkey. Yani.
Eşek. Nasıl ses çıkarıyor?
Yani şey. Oy oy oy.
Bu.
Ama olmaz.
Bu.
Olmaz.
Tam babacığım bu.
Olmaz.
Kaşı kafasını.
Evet. Bu?
Kaşı.
Evet. Ali hepsini biliyormuş. Hadi kardeş alkış yapalım. Alkış Ali'ye. Bravo. Aferin Ali'ye.
Ne? Is.